Sevgili arkadaşlar, her gün ayrı bir zulüme şahit oluyoruz. İçeride Covid'den ölen, akademisyenden mi, kanserden geçen yıl ölen Ahmet'in dramı mı, annesi babası tutuklu. Şu an kanser tedavisi gören Hakan mı, annesi babası tutuklu. Ne büyük işler, suçları ne peki? Ya bir burs vermişler, ya bir bankada hesabı var, ya bir okulda öğretmen, İşte her neyse yani öyle saçma sapan iddialarla. Yani şunu demeye çalışıyorum. İnsanlıktan vazgeçmiş, Türkiye iktidarı insanlıktan vazgeçmiş, insanlığı bırakmış. Yani Ali Fuat Yılmaz'ın kızı tutuklu. Ya kızı kızı hani adamı anlarsın, adamla bir derdin neyse ama kızından ne istiyorsun? İşte suçun şahsili ilkesini yamyamlar yeryüzünde bile uygular. Ama bizim Türkiye'deki iktidar yamyamlar yamyam bile olamazlar onlar. İnsanlıktan vazgeçmiş bir iktidar. Allah o iktidarı kahretsin. Ama şu mübarek Ramazan gününde İnşallah Rabbim gazabına uğrarlar.